Alemlerin Rabbi, senden uzaklık ateş, sana yakınlık ateş. Azap var mı? Azap var mı alemde fikir çilesine eş? Yaşamak zor, ölmek zor, erişmekse zor mu zor? Çilesiz suratlara tükeresim geliyor. Evet, ben bir kapalı hududu yaşıyorum. Ölen ölüyor, bense ölümü yaşıyorum. Sonsuzu nasıl bulsun pösteki sayan deli? Kendini kaybetmek mi visalin son bedeli? Mahrem çizgilerine baktıkça örtünen sır, belki de benliğinden kaçabilene hazır. Hatıra küpü, devril, sen de ey hayal, gömül. Sonu gelmez visalin gayrından, vazgeç, vazgeç gönül. O visal, can sendeyken canını etmek feda. Elveda toprak, güneş ve yar. Elveda.